Ha, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne burası, Minecraft mı? Demir golem mi oradaki? Kamerayı yanlış tutmuşum. Özür dilerim arkadaşlar. Bir şey olmaz derseniz çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olup olmayı unutmayın. Golem o değil mi? Ben şöyle bir ayağa kalkayım. Oo, buradakiler ne? Bir kılıç da buldum. Hemen o kılıcı takmalıyım. Ha, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen abone olmazsanız bir şey yapmam ama lütfen abone olun. Kanalımızın çok gelişmesi lazım. Şimdi sıra bende demir golem. Şimdi demir golemi keseceğim. Gel buraya. Ah, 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 ah. Ah, kılıcım. Boş ver kılıcımı. Neyse. Hala ölmedi mi lan bu? Ah. Golem fırladı. Ah. Bacakları koptu. Ve golemimiz öldü. Demir parçalarını veriyor. Oğlum demir parçası var. Aa! Öldü golem bakın. Şimdi de sıra nereye gideceğim? İlk önce şuradan ben kendim demir set mi yapacağım? Crafting table'ım var mı lan? Şöyle bir hokus pokus diyerek yapabilirim. Hokus pokus. Evet, demir zırhım var. Ama bir dayanıklılığı var. Akşam olmuşumdur. Zombi. Zayıf yönü kılıç. Karakterimizin zırhını uyurken dokundu. Karakterimiz uykudan kalktı. Hemen saldırmalıyım dedi. Hayır. Sen de kimsin? Ben bir zombiyim. Zayıf yönlerim brokoli. Şaka şaka, o benim en sevdiğim özelliğim. Çünkü brokoliye çok benziyorum. Bir zümrüt zırha benziyor zırhım. Neyse, boş verin. Ben şimdi şu çakalı öldüreyim. Öldür diyenler like olsun. Atsın, öldürme diyenler abone olsun. Ama kanala. Sen hayırdır, kimi öldürüyorsun he? Çıl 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 çıl. Evet, öldü. Şimdi Nether'a ışınlanmamız ve elimize silah gelmesi için abone olun. Hokus pokus kavra. Evet. Hokus pokus kavrakadabru. Söyleyemedim ama boş verin. Bakın Ghast var. Şimdi onu öldüreceğim ve video sona erecek. Piu piu piu. Bakın silahıma bakın arkadaşlar. Silahımı bir göstereyim mi? Abo gösteremedim kız. Bakın.
Puf puf. Ah. Şılap. Hayır. Ah. Kafam. Hemen demir. Hemen zombi geldi. Sen nasıl ende geldin? Bana da hokus pokus yaptılar. Sen kimsin de benim arkadaşıma karışıyorsun? Ghast öldü ama ben öldürmedim. Zombi gaz gücü kazanmış. Hemen şunu ölmüş zannederken ben şunu arkadan bıçaklayayım. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bugünkü videomuz bitti. Daha çok video atacağım. Bay bay.